Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Bugün arkamda görmüş olduğunuz oyunu oynayacağız. Şimdi girelim bakalım. Beklerken kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Beklerken abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım, giriyoruz şimdi.
Bu oyuna oynamak lütfen oynamak istiyorum.
Ben bu arada bir şey demek istiyorum. Ben bu oyuna yeni girmiyorum. Yani ben bu oyuna önceden girmiştim. Sadece bunu bu sefer oynarken kayıt almak istedim.
Bu arada 40 olmamıza çok az kaldı.
40 abone olmamıza çok az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim.
Lütfen
Soğuk yapalım. Şey yapabiliriz. Ben Elsa yapacağım. <laughs> Eteklere bakalım. Etek falan varsa burada. Yok sanırım. Güzel bir etek yok yani. İnsanın kombinine uyacak. Ben Elsa'nın kombini için ne yapabilirim ki? Ne yapsam? Şunu yapacağım. Çok çirkin olacağım biliyorum. Neyse ama çıkarmıyorum. Ayakkabılara bakalım. Kalın bir bot seçeceğim. Burada eldiven alayım ilk önce. Eldiven çok önemli. Eldiveni unutmamak gerekiyor. Siz de kış geldiğinde dışarı çıkarken eldiven almayı unutmayın. Bu ne be? İğrenç oldu. Şu pembeyi takayım. Ben bu pembe kalsın. Tatlı duruyor en azından bari. Saç olarak işte bir yerde, neredeydi ya orası? Burası mıydı? Ha, tamam. Burada bir saç var. Şöyle İnsanın saçı gibi. Heh, şunu yapacağım. Bunu sarıya boyayalım. Nerede bakalım sarı. Nasıl rengi yapsam? Çirkin duruyor. Şunu yapsam. Bu da pembe. Hayır ya. Ne yapacağım ben buna? Aman. Şu kalsın. Bekle. Bekle. Hayır, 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 hayır. Dur, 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 dur. Ten rengim yok daha benim. Dur. Surat seçeyim. Ay oradan niye seçmedim ben? Suratı oradan seçeceğim. Heh, tamamdır. Hadi, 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 hadi. Hızlı, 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 hızlı. Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Açık tenli yapalım. Tamam. Sonra bunu alalım. Heh, bitti. Çok güzel oldu. Elsa yaptım ben. Bayağı da iyi bence.
3. O kadar şey yapmadı beni. Ayakları boş. Üşür oradan. Güzel de niye mini etek bu? Üşümez misin? Hiç mi üşümüyorsun? 3 olsun bu da. Güzel yine de. Ama çok soğuk olursa yani. Bu tatlı. Bu tatlı. 5. Bu güzel çünkü yani. Ya da 4 olsun ya. Şimdi başka daha iyisi gelirse. Daha iyisi gelirse ona kaç verebilirim? Heh. Tamam, ben geldim. Çok çirkin oldum. Ben kesinlikle kazanamayacağım. Neyse. Niye mini etek? Niye mini etek giyiyorsunuz? Bu 2. Ben bunu pek beğenmedim. Keşke ben de kulaklık alsaydım ya. Çok güzel olurdu. Bir de şapka. Hadi bakalım. En azından ikinci olmuşum, çok iyi. Bunu da beklemiyordum ki. Bir daha bakalım bari. Daha güzel bir şey gelsin. İlk önce ama şuradan ödülümüzü alalım. Oraya girelim. Hadi bakalım. Of Allah. Neyse. Çok kötü oldu ya. Tekrar bekleyin. Ha, bunun kazanmaya göre para birimi de varmış be. Vay be, buradaki herkes çok güzel. Bu kızlar niye aynı? İkiz misiniz oğlum siz? Aynısınız.
Ahenk. Herkes niye oraya gitti ki? Doğru ya. Eğer ilk önce bunları almazsak sona kalıyor benim yaptığım gibi. Sonra da aceleyle koşturuyorsun. Ten rengin falan olmuyordur. Ben neredeler be? Tabii herkes buradan alacak. Oğlum niye hepiniz buradan alıyorsunuz? Oğlum neyse. Hadi. Herkes kendine verecek ama o kadarını biliyoruz en azından. Aslında şu kızın da kıyafeti güzelmiş de. Daha güzel. Daha ahenkli. Havalı da. Şurada benim bir sözüm vardı. Heh bu. Bir de böyle söylemek aşırı güzel. Tamam. Hadi bakalım. Böyle uzun süre boyunca bekleyeceğiz buradan. O sırada da bari kendi kendime bir challenge yapalım hadi. Gözlük takalım. Çok güzel oldu ama kalsın. Biz bunu kullanmayacağız. Öf, ben böyle çıkacağım karşılarına. Neyse ben böyle çıkayım bari. Çok güzel oldum ben böyle. Tamamdır, bu kalıyor benim için. Benim kombinim hazır. Benim kombinim bu kadar. Hemen girelim tekrar ya. Tövbe ben ne yaptım az önce? Ay ay. Ay şunu alayım şunu. Bu daha güzel tamam. Bu daha güzel bir surat. Aslında hepsi aynı neredeyse de neyse. Sadece göz farları, dudaklarının rengi tonlaması birazcık tuhaf. Ay. Hadi bakalım. Bu en güzeli. Cidden ama çok güzel oluyor bunlar. Bir kere de ışıltı, mavi gibi bir konsept gelse bu kişiler 5 puan alır, hatta 5'te kalmaz 10 puan alır giderler bence. Neyse bunu çıkar, bunu çıkar, hanımefendi gibi yürümeliyiz. Güzel yürü. Hadi.
Derin. Güzel bence. Tek anlayamadığım şey küpesi. Küpesi birazcık tuhaf durmuş. Bu kız birazcık tuhaf geliyor ama 4 olsun, 4 yine de güzel bu. Güzel olmuş kız yine de. Hakkını yemeyelim. Belin Aysu. Kazanmak için hiç de vermeyebilirsiniz. Ama öyle adaletli olmuyor. O zaman herkes hiç kimseye vermez. Böyle kalırlar. İkinci olduk. Yok ben nerede? Ha tamam, biz üçüncüymüşüz. Tamam. Anladım. Neyse. Çıkalım bari. İki tur bu kadar uzun süremezdi. Neden bu kadar uzun sürdü de? Evet, buraya kadardı. 40 olmamıza çok az kaldı. Videolarımı beğenip abone olarak bize destek olabilirsin.